Hiç düşündün mü? Vahiy kesiliyor, ne Cebrail geliyor, ne ayetler iniyor, ne de bir ses duyuluyor. Sessizlik gökyüzünü kaplamış. Ve o anda bir ses yankılanıyor. Rabbin seni ne terk etti, ne de senden nefret etti. Bu sadece bir vahyin dönüşü değildi. Bu Allah'tan kuluna gelen bir sevgi mektubuydu. Mekke'nin kenarında, küçük bir evde, Allah'ın Resulü sessizce gökyüzüne bakıyordu. Vahiy günlerdir kesilmişti. Ne Cebrail iniyordu, ne yeni ayetler duyuluyordu. Kalbi hasret ve hüzünle doluydu. Müşrikler alay etmeye başladı. Rabbi Muhammed'i terk etti. Artık şeytanı da onu bıraktı. Bir kadın alaycı bir gülümsemeyle yaklaştı ve dedi ki, "Ey Muhammed, şeytanın seni terk etti." Bu söz sanki kalbine bir hançer gibi saplandı. Ama o başını göğe kaldırdı ve sadece şunu dedi: "Ey Rabbim, eğer bu senin rızansa ben razıyım." Geceler ağır geçti. Kalbi Cebrail'i özlüyordu ve bir sabah fecrin aydınlığında daha önce görülmemiş bir nurla gökyüzü parladı. Cebrail indi. Elinde Rahman'ın sözleriyle, "Kuşluk vaktine andolsun, karanlığı çöktüğü zaman geceye andolsun. Rabbin seni ne terk etti, ne de sana darıldı. Ey Muhammed! Rabbin seni ne bıraktı, ne de unuttu." Ve ardından geldi büyük müjde. Ahiret senin için dünyadan elbette daha hayırlıdır. Ve Rabbin sana verecek, sen de razı olacaksın. Alalimler der ki, bu Kur'an'daki en umut dolu ayetlerden biridir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetinden biri cehenneme girerse razı olmaz. Sonra Allah onu nimetleriyle hatırlattı. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni yolunu kaybetmiş bulup doğru yola iletmedi mi? Seni fakir bulup zengin etmedi mi? Ve ardından buyurdu. Öyleyse yetimi ezme, isteyeni azarlama, Rabbinin nimetini ise anlat. Yani nasıl ki Allah sana merhamet etti, sen de merhamet et. Nasıl ki O seni zengin etti, sen de paylaş. Nasıl ki O seni hidayete erdirdi, sen de şükret. Bu sure sadece peygambere değil, her hüzünlü kalbe gönderilmiş bir teselli mektubudur. Ve o an Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi. Gözlerinden gözyaşları aktı ve şöyle dedi: Hamd, beni unutmayan Allah'a mahsustur.
O günden sonra Duha Sûresi her mahzun kalbin şifası oldu. Çünkü bu sure sana da diyor ki, Rabbin seni unutmadı. Sabret. Zira her gecenin sonunda bir kuşluk vakti vardır. Videoyu bitirmeden önce Peygamberimize salavat getirmeyi unutma. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.